Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Belediye binası 17 ile beraber artık meta ordular yavaş yavaş piyasaya çıkmaya başladı. Bugün çok mükemmel bir ordu sizlere göstereceğim. Muhtemelen beğenip ve kullanacaksınızdır. Hemen ordumuza da geçmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz sneak peek videolarını çekerken sizlere şunu söylemiştim. Bu ejderha binicisine, ejdere ve elektroya gibi birimlere seviye geliyorsa garanti olarak yeni metamız kesinlikle hava saldırısı olacak demiştim. Bugün bununla beraber karışık şekilde karşınızdayım. Çünkü balonlu ejderli, ejderha binicili, kelle avcılı, süper barbarlı ve bunun yanında sinsili arkadaşlar güzel bir savaş gerçekleştireceğim. Ordu çok mükemmel. Bu arada arkadaşlar Prens minyonlu ordu olacak. Prens minyonu da burada kullanmış olacağız. Nasıl iş yaptığını beraber göreceğiz. Hemen arkadaşlar kahramanların özelliklerine ve hangi petleri kullandığımızı da bakalım. Orduyu kullanacak arkadaşlar detaylı şekilde bilgiye sahip olsun istiyorum. Şimdi ben burada Minyon Prens'i kullandığım için Barbar Kralı kestim arkadaşlar. Kraliçe, Minyon Prens, koruyucu ve şampiyon olarak devam edeceğiz. Hemen arkadaşlar şu aşamada kraliçede arkadaşlar unicorn kullanacağız ve ekipman olarak buzlu oku ve şifacı kuklası kullanacağız. Hemen devam edelim. Gelelim Minyon Prens arkadaşlar. Anka'yı burada Minyon Prens'te kullanıyoruz. Zaten şu an aktif olarak iki tane ekipmanı var. İki tane ekipman da 14 seviye ile 11 seviyesi arasında değişiyor benimki. Devam edelim. Koruyucuda ise arkadaşlar koruyucuya geliyorum. Burada artık Morsi'ye döndüm koruyucuda. Normalde biliyorsunuz kazıcıyı da çok fazla kullanıyorduk ama ben Morsi'ye kullanmayı tercih ettim. Lan hatta neyse arkadaşlar şimdi kazıcıyı... Lan kazıcıdan vazgeçmeyeceğim ya. Tamam, kazıcıya çektim arkadaşlar. Morsi'yi daha mantıklı da buluyordum bu arada. Onu da hatırlatmış olalım. Daha sonra şampiyondaysa arkadaşlar hemen roket. Ha bak bunu da değiştirecektim. İyi aklıma geldi. Arkadaşlar roketi farklı düzenlerde deneyebiliyorum ama burada binici kullanacağım. Binici gerçekten iş görüyor. Mükemmel de iş yapıyor. Ordumuz tamamen bunlardan ibaret. Hiç beklemeden güzel bir belediye binası 17 bulayım. Hemen geleyim. Bu sürede sizler de arkadaşlar alttan bir like atarsanız sevinirim. Günlük olarak da Clash of Clans içeriklerimiz sizlerle oluyor. Mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Hemen güzel bir belediye binası 16 demişim. <laughs> 17 bulup geliyorum. Arkadaşlar o kadar detaylı şekilde köy aradım ki istediğim tarzda gerçekten köy bulamadım. En azından dedim belediye binası 17 güzel düzeyde olsun, saldıralım. Vallahi yok abi, yani o kadar köy aradım. Dedim acaba mücadele mi atsam artık o topa mı girsem? Şu an önüme çıkacak ilk 17'ye saldırmak istiyorum çünkü köy bulamadım. Abi bir tane daha geç hadi ya, güzel bir 17 gel. Tamam abi giriyorum ya, yapacak bir şey yok çünkü köylerde de bakıyorum abi ateş atarı falan da olsun diye bir türlü denk gelemedim. Neyse arkadaşlar ben mevzuyu anlatayım. Gerisini siz her halükarda çözeceğini düşünüyorum. İkinci savaşı hatta mücadele denerim, daha güzel olur. Şimdi şöyle girelim hocam. Hadi buyurunuz başlayalım. Şöyle sinsimizle şu sağ tarafı hatta sol tarafı bir keselim. Daha sonra hemen şurayı da bir kesmek istiyorum. Süper barbarlarla kesil hocam. Hocam balonlar ejderlerle içeriye bunu harca girelim. Daha sonra kraliçeyi oradan atmadan önce hemen şöyle ejderha bincileri de bıraktım. Hocam bir balonumuzu direkt atalım. Koruyucumuzu verdim. Kraliçemizi buradan atalım. İçerideyiz ve şöyle koruyucuya basalım. Çok güzel. Belediyeye kadar geldik. Şurayı bir dondur. Hocam şöyle klonları Üçlü çerçeve şeklinde atıyorum ve hemen balonlarla beraber çevrenin tamamını bitirelim dedim. Belediye haricinde ne varsa vurdu hocam. O da onun şansı olsun. Gerçekten kraliçenin yeteneğini hemen basalım. Şampiyonu hala piyasaya sokmadım. Süper ejderimiz de zaten belediye aldı. Şimdi ana noktayı biraz daha odaklı şekilde gidebiliriz. Kraliçe ne yaptınız siz hocam burada? Hemen şuradan desteği verebilirim şampiyonla beraber. Abi bir tane okçuyu ne yapacaksın diyeceksin ama yeri geliyor hayat kurtarıyor gerçekten. Balonlarımız hala ayakta. Süper ejderle beraber klonların süresi bitti ve orada düşüyor. Kelle avcımız elimizde. Şampiyonla beraber orayı kullanacağım. Biraz daha bekleyebilirim bence. Çünkü bak o kelle avcısı gerçekten savaşı kurtaracak birim. Bakınız şimdi hemen şöyle kelle avcısını atalım. Şampiyon artık kraliçeyi gördü. Arkadan ulan keşke gizli test orayı görmeyeydim. Ah be görmeyeydin ulan. Çıkma çıkma çıkma. <laughs> Bir an iskeletler çıktı, bir an korkmadım değil. Şöyle yeteneğine basalım hocam. Hemen orayı da toparlayalım. Bir tane elimizde okçumuz var. Onu da şöyle atalım. Güzel bir 3 yıldızla başladık bence arkadaşlar. Süper abi, ejderimiz hala ayakta. Dehşet iş yapıyor. Şimdi bu şekilde ilk saldırıyı yapmış olalım. İkinci saldırıyı dediğim gibi şöyle okkalı bir köye saldıralım ki arkadaşlar ordunun gücünü daha net görelim. Daha doğru olacaktır bence. Hemen ordumu göstermek istiyorum öncelikle tekrar. Bir gelelim, ordu kombinasyonumuz hazır. Bir sinsimiz eksikmiş. Şöyle bir sinsi ekleyebilir miyiz? Ha 5 birim daha yer eksik diyor. Ha bir tane daha süper barbarım eksik. Onu da tamamladım arkadaşlar. Büyülerimde eksiklik var mı? Yok. Ha bu arada arkadaşlar klan kalesine eğer ki göstermeyi unuttuysam klan kalemi de göstermiş olalım. 3 tane balon, bir tane süper ejder istiyorum ve bunun yanında öfke ile buz büyümüz var arkadaşlar. İsteğimizi atalım. Hemen sıradaki savaşla devam edelim. Bir sonraki savaşa geçtik arkadaşlar. Hemen ordum tekrar hazır. Buyurunuz hemen saldırı aşamasına geçelim. Bakalım neler yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar sağlam hesaplardan birinden hemen mücadelemi çaktım. Okçu kuleleri de 3'er seviyeye kadar gelmiş hocam. Şöyle bir bakıyorum. Hemen arkadaşlar görmeniz açısından göstermem gerekiyor. Şimdi bizim alev fırlatıcılar neredeydi hocam burada? Evet, alev fırlatıcı ateş atarım. Biri burada hocam. Biri de burada. İkisi de ikişer seviye. Onu da hatırlatmış olalım. O zaman tamam. Her şey hazır arkadaşlar. Ben de hazırım. Şöyle bir kestimde kraliçe tarafı neredeydi? Şimdi burada kraliçemiz var. O zaman buradan girmekte fayda var hocam. Önce bir keseceğimiz yerleri belirleyelim. Şuradan bir sinsimi atayım. İki tane süper barbarımı direkt buradan atıp o tarafı kesmek istiyorum. Tamam hocam, çok güzel. Hemen balonlar. Arkadan ejderler, koruyucu, minyonu buradan atacağım. Kraliçemi de buradan atıyorum arkadaşlar. Tekrar balonlar, süper ejderler. Pardon, ejderha bincileri içeriye doğru saldık. Şöyle bir öfkemizi kullanalım. Tekli bir tane kilitlenecek ejderimizin birini yiyecek zaten. Ona yapacak bir şey yok. Şuradan kelle avcısını atıyorum ve hemen şöyle yeteneğimizle beraber klan kalesi çıktı. Şimdi artık biraz da kraliçemizi abi sağlama almamız lazım. Of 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 hocam, neler oluyor neler oluyor. Şöyle klonlarla beraber orayı bir alabilir miyiz? Hemen bir dondurdum. Belediye çevresi düştü hocam. Süper ejderimiz ayakta işini yapıyor. Sağ taraf devam ediyor ama şu hava savunmasının acilen düşmesi lazım.
Hocam bu arada hala kullanmadığımız şu yeteneğimizi neden hala bekletiyoruz dedim ve hepsini bir dondurdum hocam orayı. Prens minyonumuz da iş yapsın be. Prens minyonumuz da var diyelim bence. Hocam şu oğlum hala mı ölmedin ya? Ulan iki seviyesi de ölmüyor bu ateş atarım var ya. Abi hayvan gibi vuruyor bir de ya. Namussuz var ya, acayip vuruyor. Tamam ama en nihayetinde arkadaşlar kraliçenin de yeteneği artmış şekilde çok mükemmel bir savaş oldu. Valla ben tadına doyamadım arkadaşlar. Bence bir savaş daha atmamız gerekiyor. Şöyle farklı bir düzen bulalım. Hemen farklı düzene de ikinci savaşımızı, hatta üçüncü oluyor. Üçüncü savaşımızı yapıştıralım. Geldi hocam 3 yıldızımız. Heyler ordum hazır arkadaşlar. Direkt saldırı aşamasına geçmek istiyorum. Başladık arkadaşlar saldırıya. Hadi bir şans dilerseniz sevinirim. Hocam şimdi gel bakalım. Belediyenin öyle bir noktasına girmemiz lazım ki tam ininde olmamız lazım. Kraliçe tarafı burada olduğu için aslında kraliçe ve şampiyonu buradan yürüteyim diyorum. Belediyenin de içerisine direkt kafa atmak istiyorum. Hocam o zaman ben buradan gireceğim ya. Bu sefer şansımı buradan deneyeceğim. Bakalım inşallah tutar. Şuradan bir süper barbar. Ulan ikinciyi de atayım da bari orayı garanti alsın. Hah tamam. Orayı alması lazım çünkü benim için. Şuradan balonlar. Arkadan hemen ejderhalar. Hocam şöyle ejderha bin... Of güdümlüler de orada çıkmayın be abi. Hemen klonumuzu da bıraktık hocam. Hocam şöyle içerideyiz. Bu arada hemen yeteneğine hemen basacağım. Burayı hemen dondurdum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Abi klon, klon, öfke. Şurayı bir dondur. Artık patla lan patla. Patla. Tamam. Şuradan abi şampiyonu devreye sokalım. Çevreyi temizleyelim. Kraliçenin ayakta olmasının abi sonuçlarını görüyor musunuz? Şu süper ejderim iş yapması lazım. Kraliçe tek tek balonlarımı yedi. Ulan bir arkaya dönsen elimde kelle avcısı var. Heh. Abi var ya süper minyon senin her yerinden öpüyorum, her yerinden. Abi işte bana böyle iş yap ya. Of abi var ya süper ejderim de gerçekten bugün işinden hakkını veren birimlerden bir oldu ha. Gerçekten Klan Kalesi'nde alın aldırın arkadaşlar. Yatırım tavsiyesidir. Net söylüyorum. Şimdi şampiyonumun ölmesi benim için büyük bir sorun. Ha, öldü diyorum artık canı kalmadı çünkü. <laughs> Neyse gitmeden önce bir birim daha aldı en azından. Şimdi orada abi kralımız tamam öleceksin şampiyon. Ulan ayakta duracağını bilsem kelle avcısını sana doğru atardım ama duramayacağını zaten biliyordum. Ondan dolayı şu ordunun hedefini şaşırtabilir miyiz? Ha. Abi şu ateş atarı buraya doğru çevirelim en azından. Şu kelle avcısını da atıyorum. Şu kralı indirsinler hocam. Ordunun tekrar kraliçeyi görmemesi adına. Oha oğlum güdümlü sen de orada çıkmazsın ya. Bu tarafa dön, bu tarafa. Hey o. Şşş. Lan balona dön. Vallahi balona döneceği yok bunun. <laughs> Tamam arkadaşlar, kraliçenin de yeteneği vardı zaten. Tertemiz bir üçlük görüyorum ben burada. Ateş atar güle güle, ateş savar mı diyelim, ateş atar mı diyelim artık her ne derseniz arkadaşlar. Kraliçenin de yeteneği artmış şekilde tertemiz bir 3 geldi. Ben beğendim, ordulardan net bir oldu arkadaşlar. Vallahi kullanın, kullandırın arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de izlerken en azından birkaç bilgi almışsınızdır. Orduyu kullanmak size şans getirir diye düşünüyorum arkadaşlar. Son defa hemen şöyle bir ordumu göstermiş olayım. Kullanmak isteyen arkadaşlar değerlendirebilir.
Videoyu beğendiyseniz alttan bir like atmayı, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Abone olarak da günlük olarak Clash of Clans içeriğimize erişebilirsiniz. Şimdiden hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Bay bay.